Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere begonyalar hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şöyle evimdeki begonyaları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz kırmızı açmış bir begonyam var. Şöyle yan tarafına geldiğimde ise katmerli begonyam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal işte Isparta gülü gibi katmerli bir şekilde çok güzel bir begonyam var. Rengi de iki renkli arkadaşlar. Yapraklarının dip kısımlarına doğru koyuluyor. Uç kısımlarına doğru ise renkleri açılan bir begonya. Şurada da minicik bir neyi var? Tomurcuğu var arkadaşlar. Evet, burada da diğer begonyamı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu begonyam da çok güzel bir şekilde açtı. Ben bunları bir süre önce almıştım ve çiçekleri hala o şekilde devam ediyor. Bu begonyalarımı almıştım bu yıl. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar son derece sağlıklı, yerini sevdi ve bunları bu şekilde hala bakın şu begonyamı da göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu begonyam da oldukça güzel. Bakın çiçekleri oldukça harika bir begonya cinsim. Arkadaşlar begonyalarımın 4 tanesi şu anda begonya gösterdim ama fark ederseniz bunların gerek yaprakları olsun gerekse çiçekleri olsun birbirinden farklı. Yaklaşık olarak begonyaların arkadaşlar 200'e yakın çeşidi var. Daha fazla çeşidi var ama ticarette kullanılan vesaire, ama ev bakımında, dizaynda kullanılan 200'e yakın çeşidi var. Bazı begonyalar bu şekilde arkadaşlar, çiçekli begonyalar, şöyle göstereyim. Çiçekli begonyalar var. Bazılarında ise arkadaşlar sadece yaprak şeklinde olan begonyalar var. Ona da yapraklı begonyalar deniliyor. Bakın bu da yine çiçekli olan çok güzel begonyalardan bir tanesi. Yine yapraklarına da arkadaşlar dikkat edecek olursanız bakın bu yaprağı ince uzun, kenarları tırtırlı, fakat bunun yaprağı çok daha geniş bir şekilde. Bunun yaprağına geldiğimizde ise kenarları oldukça düz fakat iki renkli arkadaşlar. Kenarına doğru yaprakları kırmızı renkte bir begonya. Bu begonyanın ise arkadaşlar yaprakları oldukça büyük. Biraz daha şu katmerli begonyamın yapraklarına benzeyen cinste yaprakları var arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum burada? Birden fazla cins begonya ile karşılaşmanız mümkün arkadaşlar. Bazı begonyalarında biliyorsunuz yapraklarının üzerinde çilli begonya deniliyor. Onlara da nokta nokta lekeler oluyor. Onların da yaprakları güzel bir şekilde yetişen begonya cinslerinden arkadaşlar. Ben bu begonyalarımı aldıktan sonra nasıl bir bakım uyguladım? Öncelikle şu 3 begonyamın da daha önce de sizlerle de daha sonra paylaşacağım. Saksılarının değişimini yaptım. Satın aldıktan sonra neden? Çünkü saksıları kendileri için yeterli değildi. Toprakları da oldukça güzel bir toprak değildi. O yüzden ben bunların saksılarını değiştirdim.
Evimin neresine koydum derseniz veya siz begonyalarınızı evinizin neresinde muhafaza etmem gerekir şeklinde bir soru gelir ise aklınıza arkadaşlar. Ben bunları ışık alan fakat direkt güneş ışığına maruz kalacak bir yere koymadım arkadaşlar. Çünkü begonyalar direkt güneş ışığını sevmiyor arkadaşlar. Direkt güneş ışığına koyduğunuzda bunların ya yaprakları yanacaktır ya da çiçekleri yanacaktır ve size hoş olmayan bir görüntü sunacaklardır arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Bunları ya sabah çok az çiçeklendikten sonra veya çiçeklenmeye yakın arkadaşlar, sabahları çok az çiçek alan, çok az güneş alan, yaklaşık yarım saat, bir saat güneş alan ve güneşi direkt üzerine almayacak arkadaşlar. Bir perde arkasından olabilir veya biraz daha geriden olabilir. O şekilde alan bir yere koyuyoruz. Ama ışığın oldukça bol ışık seviyor arkadaşlar. Yani evimizin kuytu bir köşesinde ne de olsa bu çok güneş istemiyor şeklinde götürüp de en kuytu köşesine koymuyoruz. Işıklı, bol ışıklı, çok az sabahları üzerinde çiçek var ise güneş alan bir yere koyuyoruz arkadaşlar. Asla direkt güneş ışığının altına koymuyoruz. Direkt güneş ışığını sevmiyor. Bir de arkadaşlar begonyaların sevmediği bir diğer şey ise arkadaşlar klimanın havalandırılmasını veya kaloriferin yakınına konulduğunda ondan gelen direkt ısıyı da veya direkt üflemeli havaları da sevmiyor arkadaşlar. O yüzden ne yapmıyoruz? Begonyalarımızı klimaya maruz bırakmıyoruz. Çok fazla ceryanlı ortamda bırakmıyoruz. O tarz ortamlarda arkadaşlar begonyalarımız sevmiyor. Yine begonyalarımızın arkadaşlar bir diğer özelliği veya ben ne yapıyorum onların bu kadar güzel olması için sularına çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, mutlaka ve mutlaka arkadaşlar dinlenmiş su kullanıyorum. Direkt çeşmeden aldığım o klorlu suları kullanmıyorum çiçeklerimde, ne begonyalarımda ne de diğer çiçeklerimin hiçbirinde arkadaşlar kullanmıyorum. Ben şöyle bir yere sabit geçeyim arkadaşlar. Evet, ne yapmıyorum? O şekilde kullanmıyorum. Çünkü o şekilde direkt çeşmeden verilen suyu kullandığımızda arkadaşlar begonyalarımız olsun, diğer çiçeklerimiz olsun bu tarz suları sevmiyor arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Sabahtan mutlaka veya bir gün önceden suyumuzu dolduruyoruz. Ondan sonra sularımızı dinlendiriyoruz arkadaşlar. Sularımızı dinlendirdikten sonra çok fazla da sulamıyoruz arkadaşlar. Yapraklarına değdirmeyecek şekilde köklerine yakın bir kısımdan sularını veriyoruz. Püskürtme şeklinde eğer şey yaparsanız, bakın ben şurada göstereyim. Biraz önce yaprağını sildim. Üzerinde hafif bir lekelenmeler vardı, onu silmek için. Hafif nemlendirebiliriz yapraklarını bu şekilde veya hafif su püskürtebiliriz ama üzerinde çok fazla su kalacak şekilde su püskürtmüyoruz arkadaşlar. Çünkü yaprakları çürüyebilir. Sulamayı da yaparken mesela şöyle açıp bakın şuradan işte bir Neyle olabilir? Çaydanlıkla olabilir veya bir şişeyle şu şekilde alt kısımlarından sularını veriyoruz arkadaşlar. Yine suyumuz ne olmayacak arkadaşlar? Soğuk olmayacak. Oda sıcaklığında olacak mutlaka suyumuz. O şekilde sularımızı da ayarlıyoruz. Yine saksı seçimine geldiğimizde ise arkadaşlar ben şöyle yakından göstereyim. Bakın bunun saksısının bir tık küçük. Yan taraftakinin saksısı ise bir tık büyük. İkisini yan yana görebilirsiniz. Neden? Çünkü bunun boyutu baktığımızda arkadaşlar biraz daha küçük boyutta bir begonyaydı. Diğeri biraz daha büyük begonyaydı. Bunun yanındaki en büyük begonyamın saksısına bakarsanız arkadaşlar oldukça da büyük bir saksı. Evet, şöyle göstereyim. Oldukça büyük bir saksı. Yani çiçeğiniz büyüdükçe her yıl değiştirebilirsiniz. Bir büyüğe veya 2 yıla bir mutlaka saksı değişimlerini yapıyoruz. Saksıyı ne kadar güzel bir şekilde kendine uyumlu bir saksı olursa arkadaşlar gerek begonyalarımız gerekse diğer çiçeklerimiz ne olacaktır? Buna bağlı olarak gelişimlerini çok daha güzel sağlayacaklardır arkadaşlar. Yine sular iken arkadaşlar özellikle bakın şurada toprak kısmında göstereyim. Şöyle elimizi dokunduruyoruz. Bakıyoruz toprağımız nemli mi veya kuru mu? Eğer toprağımız kuru ise şöyle birazcık da elimizi dibe doğru ittiğimizde toprağımız kuru ise o şekilde suluyoruz. Yani bu haftada 2 kez olabilir, haftada bir kez olabilir. Şimdi herkesin evinin sıcaklık durumunu bilmiyorum. Diyelim ki 36 derecelik bir odadaki suyu döktüğümüzde çiçeklerdeki buharlaşma oranıyla 20 derecedeki bir sıcaklıktaki suyun buharlaşma oranı farklı olacağı için ne yapıyoruz? Ortamımıza göre, herkes kendi ortamına göre içerisine döktüğü suyu ayarlıyor. Ama bunu çok da fazla yapmıyoruz. Kış aylarında yaklaşık olarak 10 güne bir yapıyoruz. Yaz aylarında ise haftada bir, bazen de 2 yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz önce dedim ki sıcaklığa bağlı olarak su ihtiyaçları değişmekte. Peki begonyalarımız hangi sıcaklığı seviyor şeklinde aklınıza bir soru gelirse arkadaşlar, begonyalarımız 10, 12, 13, 14 derece sıcaklığın altındaki sıcaklıkları sevmiyorlar arkadaşlar. Bunun üzerindeki sıcaklıklarda tutmamız gerekiyor. 24-25 derecenin üzerindeki çok fazla sıcak alanları da sevmiyorlar arkadaşlar. Buralarda da biraz daha pencerelerimizi açarak, hava sıcak, evimizin içerisi sıcak olduğunda pencerelerimizi açarak veya güneşin çok olduğu saatlerde işte perdeleri, güneş perdelerimizi kapatarak sıcaklığın biraz daha ev içerisinde azalmasını sağlayarak ne yapıyoruz? Begonyalarımızın sıcaklık ihtiyaçlarını da gidermiş oluyoruz. Bazı begonyalar arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum. Özellikle bu şeker begonyalar biliyorsunuz peyzaj çalışmalarında park ve bahçelere de dikiliyor. Oralarda da mutlaka görmüştürsünüz. Diyeceksiniz ki bunlar işte güneşin altında kalıyor, işte orada sıcağa maruz kalıyor vesaire şeklinde ama bakın çiçekler oldukça hassas. Bakın hemen burada birazcık güneşe maruz kaldığı için çiçeklerinin kenarları şey yapmış. Güneşe direkt maruz kaldığında da arkadaşlar şu şekilde yapraklarının renkleri ne olacaktır? Değişecektir.
Ama ışıklı ve çok fazla güneş almayan yere koyduğumuzda ise yaprakları daha koyu olacaktır. Çiçek renkleri de buna bağlı olarak arkadaşlar daha koyu olacaktır. Bunun haricinde begonyalarımıza ne tür bir bakım yapıyoruz şeklinde bir soru gelir ise arkadaşlar, begonyalarımızın üzerindeki kurumuş olan yaprakları, bakın şurada göstereyim ben size. Mesela şunun üzerindeki artık çiçeği bitmiş fakat biraz daha canlı. Bir iki güne kadar arkadaşlar ben bunu şuradan göstereyim size. Şuradan keserek veya tuttuğunuzda kendisi zaten kopar arkadaşlar, kurumuş iyice artık geçmişse onları mutlaka temizliyoruz. Şu şekilde bakın. Ben kıyamıyorum gerçi, bunun bir iki gün daha durmasını istiyorum üzerinde ama yanlarındaki biliyorsunuz yaprakları bakın gördüğünüz gibi artık kurumuş, bakın. Dokunduğum anda da düşüyor artık. Ömrünü tamamlamak üzere. Bu şekilde çiçekleri de geçtikten sonra dökülüyor ise mutlaka ne yapıyoruz? Hemen şuradan göstereyim bakın size. Gördüğünüz gibi. Bakın şuradan gösterdim. Hemen şuradan şöyle kıvırmayla ne yaptı? Çiçeği hemen geldi arkadaşlar. Zaten bakın şöyle şey yaptığımızda da çiçek kurumuş. Sadece orta kısmında birazcık bir canlı çiçek kısmı var. Bu şekilde kuruyan çiçeklerimizi aldığımızda, yaşı geçmiş işte kurumuş yapraklarımızı aldığımızda arkadaşlar ne yapacaktır? Çiçeğimiz gücünü, kuvvetini diğer yapraklara, diğer çiçeklere verecektir. Aynı zamanda bakın ben bunu şuradan aldığımda iç kısmı hava geçmesi olsun, güneş geçmesi olsun, ışığın gitmesi olsun daha fazla olacağı için çiçeğimiz daha canlı olacaktır. Bu çiçeğim oldukça güzel arkadaşlar. Bakın şöyle yakından gösterdiğimde de şöyle bakın yeni yeni yapraklar çıkarıyor, yeni yeni işte tomurcuklar çıkarıyor. Ve bakımını ben bu şekilde yapıyorum. Sulamasına bu şekilde dikkat ediyorum. Toprağına geldiğimizde ise arkadaşlar ne tür bir toprak kullandığıma gelecek olur isek begonyalara arkadaşlar geçirgen bir toprak kullanıyoruz. Yani suyu üzerinde kalıp tamamen sulu bir ortamda balçık şekline gelecek bir toprak kullanmıyoruz arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka mutlaka arkadaşlar geçirgen, humuslu, güzel bir toprak kullanıyoruz. Ara ara gübre verebilirsiniz. Kendinize göre gübreniz var ise veya bakım olarak ben yumurta kabuğu sularını mutlaka çiçeklerime veriyorum arkadaşlar. Dip kısımlarına. Onu da 15 günde bir olacak şekilde çok az bir miktarda, mesela yarım çay bardağının da yarısı çeyrek çay bardağı olacak şekilde sulayabilirsiniz. Veya pirinç suyunu kullanabilirsiniz. Veya çay demlediğiniz çayların sularını kullanın. Ben çok fazla çayın posa kısmını önermiyorum arkadaşlar. Çünkü sineklenme yapıyor belli bir zamandan sonra. Üzerinde sinekler oluşuyor arkadaşlar. Havalandırmasını tam sağlamaz isek. O şekilde begonyalarımın da arkadaşlar Sulamasını ve besin takviyesini yapıyorum. Eğer bunun haricinde ben ekstradan hazır besin takviyesi kullanmak istiyorum şeklinde bir şeyiniz var ise de hazır marketlerde satılıyor veya alışveriş alanlarında satılan hazır besinler var arkadaşlar. Yeşil yapraklı bitkiler için veya çiçek açan bitkiler için. Tabii ki onları da üzerindeki prosedürlere uyaraktan mutlaka kullanırsanız çiçekleriniz için faydalı olacaktır arkadaşlar. Bir de arkadaşlar begonyalarımız özellikle çiçeklenmesini ilkbahar aylarında yapıyor arkadaşlar. İlkbahar aylarında bu şekilde çok güzel bir şekilde çiçekleniyor. Bakın benim üzerindeki çiçeklerim belki yazın sonuna kadar devam edecek. Şunu da göstereyim bakın. Üzerindeki hala tomurcukları var, çiçekleri var. Yazın sonlarına kadar devam edecek. Artık sonbahar ayı geldiğinde ise arkadaşlar çiçeğimiz ne olacaktır? Kendisini dinlenmeye alacaktır, dinlenmeye geçecektir. Dinlenmeye geçtiğinde ise çiçek açmayacaktır. Siz işte bu niye yaz boyunca çiçek vardı, ilkbaharda çiçek vardı da şimdi üzerinde çiçek yok, acaba öldü mü, kurudu mu vesaire şeklinde aklınıza bir soru gelmesin. Ne yapıyordur mutlaka? Çiçeğimiz dinlenmeye geçmiştir. Artık kendisini dinlendiriyordur. İlkbahar geldiğinde ise tekrar ne yapacaktır? Çiçeklenmesine başlayacaktır. Eğer kış boyunca arkadaşlar saksılarımızı ışıklı bir alanda fakat güneş almayan, bol ışıklı fakat güneş almayan bir alanda tuttuysanız ilkbahar başlarını mutlaka az da olsa yarım saat, bir saatte olsa ne olacaktır? Güneş alan bir kısma koymamız lazım ki çiçeklerini açabilsin arkadaşlar. O kadar da hassas bir bitki, o kadar güzel bir bitki olmasına rağmen yaprakları da çok hassas arkadaşlar. O yüzden bunlara çok yakınında diğer bir şeyle temasını da çok tavsiye etmiyorum. Bakın mümkün olduğu kadar açılabildiği kadar sağında solunda bir çiçek veya bir objenin olmaması çiçeğinizin etrafa o kadar güzel yayılmasını, güzel bir şekilde dalını atmasına, dal atmasına diyeyim sağlayacaktır. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Yine bakın arkadaşlar şunu da göstereyim. Bakın biraz önce çok görülmemiş olabilir. Şurada bakın üzerindeki şeye gitmiş, çiçeklenmesi gitmiş fakat arada kalmış. Şöyle yaptığınızda evet bu biraz daha canlı arkadaşlar. Bir gün daha dursun, kıyamadım. Çünkü çok kırılmak istemedi. Ben de çok zarar vermek istemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, begonyalar hakkında söyleyebileceğim şeyler bunlar, toprak hakkında bunlar. Özellikle bunların çoğaltılmasını ilkbahar aylarında yapabilirsiniz. Diğer çiçeklerin çoğunun olduğu gibi ilkbahar aylarında çoğaltılmasını arkadaşlar bunların daldan yapabilirsiniz. Şu şekilde bakın ben size daha rahat göstereceğim şu çiçeğimde. Şöyle çevirirsem arkadaşlar.
Bakın şurada dalları var. Şurada gördüğünüz gibi yan dalları var. Bu dalları şöyle ana köke yakın bir yerden kesip su içerisinde köklendirerek bu şekilde çoğaltmasını da yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya dibinden kendisi de mutlaka belli bir zaman sonra yavru verecektir. Dibinden çıkan yavruları köklü bir şekilde çoğaltmanız daha güzel olacaktır. Bakın ben şuna şöyle dibine baktığınızda ise arkadaşlar bunun da dibinde 3-4 tane kök bulunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, begonyalar hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Aklınıza gelen bir de şunu da söyleyeyim, pardon, onu da belirtmeden geçmek istemedim. Bu gül begonyanın diğer bir ismi bazı yerlerde arkadaşlar gelin damat da diyorlar. Neden gelin damat denildiklerine geldiğimizde ise ya bir dalda arkadaşlar genelde bakın 1, 2, mesela şunda 2, bakın şunu da çok rahat gösterebilirim. Bir tanesi aynı daldan çıkmasına rağmen bir tanesi katmerli, kat kat gül şeklinde. Bir tanesinin içerisinde ise arkadaşlar tomurcukları ve içerisinin polenleri daha rahat bir şekilde gözüktüğü için buna gelin damat ismini de veriyorlar veya gül begonya da diyorlar. Evet, diğeri şu katmerli begonyamızda bakın öyle bir durum yok. Veya diğer begonyalarımızda bu şekilde bakın. Bu dalda da yine iki tane, çoğu dalında yine o şekilde iki tane olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın yine iki tane şeklinde olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, begonyalar hakkında söylemek istediklerimiz bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.